Sen nerelerdesin?
<laughs> Neyse.
Anlat bakalım.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bu aralar değil de bayağı uzun bir süre çok yoğunluk hakimdi. O yüzden kusura bakmasın dinleyiciler. Yine yeniden geldik.
Unuttular sayende programı. Kimse hatırlamıyor.
Unutmazlar. Güzel şeyler alıyorum takipçilerden, mesajlar alıyorum ve severek dinlediklerini söylüyorlar. O yüzden unutacaklarını zannetmiyorum. Evet, biraz uzun oldu aramız ama onun için özür dileriz. Bunu telafi edeceğiz çünkü birkaç hafta tatilim var o arada.
Aynen, o arada bir bölüm çekersin işte. Tamam, geri kalanı artık seneye.
O arada vakit bulacağız. Güzel şeylerden konuşacağız. Biraz gırgır. Güleceğiz, eğleneceğiz.
Biraz gırgır, biraz şamata, değil mi?
Evet. <laughs> Aynen.
İlkokul seviyesine geldik yine tekrar. Bir yerli mal haftası yapalım.
Ve olur, neden olmasın?
Dün Tesco'ya alışverişe gitmiştik. Tesco dediğim de şey işte, buranın
A101 değil. <laughs> Nedir? A101 mi?
Migros'u gibi bir şey işte.
Ha, aynen. Öyle bir şey.
Yani o seviyede bir şey. Neyse, alışveriş merkezi. Orada bir tane <laughs> adam gördük. Full pembe giymiş.
Evet, çok güzel bir tam Queen'in giydiği kıyafet tarzı.
Kraliçe kıyafeti giymiş.
Ay evet. Kraliçenin tarzı giyinmiş. Saçlar falan yapılı. Şapkası da vardı aynı böyle tam kraliyet ailesine uygun bir <laughs> şey vardı. Görüntü vardı gözümüzün önünde. Tabii arkadan bakınca her şey normal <laughs> gözüküyordu.
Nereden bakarsan bak adam çünkü 44 numara ayak var <laughs> yani.
<laughs> Senden daha uzundu değil mi?
Benden uzun. 45-46 numara ayak vardı.
Ata şok oldu, böyle bakıyor. Bu teyze <laughs> değişik bir
Evet, ata beğenmedi. No falan deyip duruyor bakıp bakıp. LGBT küçük LGBT karşıtı yetişiyor.
<laughs> yok. Benim için öyle değil, benim oğlum kimseye karşı olmayacak. <laughs> O yüzden.
Adama yakışmamış canım. Yani peruk meruk vardı.
Ya adam
Beni ilgilendirmiyor tabii de.
evet biz ilgilen.
Ben pembeler içinde görünce Barbie'den geliyor <laughs> sandım.
<laughs> Barbie olabilir. Şu an trendimiz Barbie zaten. Kaç milyon şey yapmış, hasılatı varmış Barbie'nin.
Allah 800 falan en son. Oppenheimer'da yarısı kadardı.
Evet.
Bir tek Oppenheimer Türkiye'de Barbie'den daha çok izlenmiş.
Evet ya, onu geçmiş.
Türkiye'de böyle bir şey olması çok ilginç.
Öyle mi? İnanılmaz. Şaşkınım. Ama yani bir yandan iyi bir şey <laughs> çünkü yani Barbie ile ikisi çok farklı.
Ya o da kafa kafaya zaten. Yine 52'ye 48 seçim sonucu gibi <laughs> yani aynı.
Hmm. <laughs>
Yine kazanan taraf belli.
Evet. Ama şey zaten ikisi hani bakınca çok saçma yani, ikisi farklı kategoriler ve birbiriyle şey yapıyorlar, kıyaslanıyor falan. Barbie'nin bu kadar boom yapması neden sence? Yani yıllardır bu oyuncaklar falan çocukların gözlere Barbie zaten önemli çocukların hayatında, hani özellikle kız çocuklarının diyelim yani.
Ama Barbie çünkü çok aynen.
Barbie'siz herhalde şey olan bir tek ben varım.
Ama sana söylemem lazım bunu.
Niye?
<laughs> İçimde bir acı. Benim hiç Barbie'm olmadı. Evet, gülüyorum ama <laughs> gülüyorum ama siz benim halimi düşünün.
Yine yüreklere dokundun.
<laughs> Barbie'yi görünce böyle içim bir cız cız ediyor. <laughs> Keşke benim de olsa diye ama alan yok, ne yapalım.
Yine gönüllere dokundun.
Zamanında.
Huzura Doğru isimli programda Nihat İmamoğlu'nun yaptığı.
Evet, benim bir
Bilerek İmamoğlu dedim, şimdi şey sanmayın. Niye İmamoğlu dediğimi anladın diye ince bir espri yaptım onu. Ha, anlatayım da sonra anlamıyorsun.
<laughs>
O konu havada kalıyor yani. Yani yanlış söyledim sanılmasın yani.
Evet. Senin ince esprilerini bazen kaçırıyorum. Özür dilerim.
Demek Barbie'nin yok da. Çok da bir şey kaybetmemişsin bence diyeceğim ama kaybetmişsin <laughs> gibi gözüküyor.
Evet ya. Kaybı.
800 milyon dolar hasılat yapan bir filmden bahsediyorsun.
Evet. Çocukluğumuzda işte onlar meşhurdu. Zenginlerde oluyordu genelde. Bizim orada bir de küçük bir yer, yani küçük bir ilçedeyiz zaten. Barbie 40 yılda bir çakmaları geliyordu büyük ihtimalle oralara, işte plastik böyle şeyi kötü böyle hani.
Onun çakması vardı bir de. Cindy miydi?
Ha, Cindy vardı evet.
Bir tane daha vardı da.
Onun rakibi Cindy'ydi işte herhalde Barbie'nin.
Hatırlamıyorum ki ya.
Ne bileyim işte ama hiçbirisinden olmadı. Benim sadece bir tek oyuncak bebeğim vardı. O da amcam rahmetli, Allah rahmet etsin. O şeyden, Kıbrıs'tan getirmişti.
Nereden nereye geldik ya yine.
<laughs> Kıbrıs'tan hediye ya, söyleyeceğim ya.
Bir Fatiha okuyalım bari. Evet.
Kıbrıs'tan şey getirmişti. Askerden gelirken ablama getirmişti sanırım.
Barbie.
Barbie değil. O da işte plastik bir oyuncaktı yani.
Evet, Cindy. Evet, şey çakma.
Çakma bir şeyin, bilmiyorum ne olduğunu ama işte almıştı, onu da duvara asıyorduk ki şey olmasın. Oynarken hani kırılmasın, bir şey olmasın. Kıyafetlerini giyip ablam ona benim için kıyafet falan dikmişti falan işte.
Güzel kardeşim, ben oyuncaklarımı, koleksiyonlarımı daha doğrusu duvara koyduğumda bir dünya eleştiri getiriyorsunuz. Fakat aynısını küçükken siz yapmışsınız değer verdiğiniz için.
Evet, aynı yaştayız çünkü 30 yaşıyla 3 yaşı bir zaten, biz de öyle bir şey yapıyoruz.
Sizin empati yapmanız lazım. Fakat empatisi
<laughs> Empati duygum merak etme gelişmiş yani.
tatava yapma daha fazla.
Evet.
Şimdi Barbie'nin neden de çok izlenmesi konusunu konuşuyorduk az önce.
Evet. Sen gittin mi Barbie'yi izlemeye? Onu söyle.
Hayır. Oppenheimer'ı da izlemedim.
<laughs> Evet, şimdi konusunu yapıyoruz.
Hangisini izleyeceksin diye sorarsan ikisini de izleyeceğim çünkü Barbie'yi de çok merak ettim. Mecbur izleyeceğim yani. İsteme istemeye. Hani tuvalete giderken böyle tuvalete sıçarken falan telefona meşgul olursun ya, işte Barbie o sırada falan açarım.
İşte istemem yan cebime kay. Ha.
Günde 2-3 kere tuvalete gitsem bitiririm filmi diye <laughs> düşünüyorum yani.
<laughs>
Çünkü daha HD film cehennemine düşmedi Barbie. Veyahut da Oppenheimer.
Yani.
Oppenheimer mı diyor? Oppenheimer diye isim değil mi?
Ya.
Yanlış söylemeyelim, ondan sonra cahil sanmasın kimse.
Linç mi yiyorsun? İşte izle.
Yani henüz daha HD film cehennemine düşmediği için izlemedik ama geldiği zaman hakkımı zaten IMAX'te var.
Evet. Sinemaya götüreyim seni. IMAX'te <laughs> şey Barbie'yi mi IMAX'te izlemek <laughs> istiyorsun?
Orada izlemek gerekiyormuş. Yok ya, Oppenheimer.
IMAX uygun falan demiş.
Evet, onu ben de görmek istiyorum. Ya yani hiç.
Yapan sevgili yönetmenimiz Christopher Nolan. Valla o filmden çıkan çoğu kişi beğenmedim diyor.
Allah Allah. Ama konusu falan güzel yani. Sonuçta.
Konusu şey değil miydi? 20 yıllık bir <laughs> iktidarı yıkmak için kurulan altılı masanın hazin sonunu anlatan.
<laughs> Evet. <laughs> Adam evet.
Ne oldu ya onlar?
Nükleer bir.
Aklıma da geldi adamlar. Ne yapıyorlar acaba?
Evet ya, onlar ne yapıyor? Biz kaç aydır, bir aydır haberleri izlemiyoruz. Çok <laughs> uzağız haberlere.
Hiç valla.
Yani zaten uzakta olalım artık siyaset.
Acaba Kılıçdaroğlu hala bir şeyleri kaybediyor mudur ya şu an?
Seneye belediye şeyine
Kaybedecek bir hayatı kaldı. O kaybederse tamam işte.
dağıldı onlar da artık. Herkes evine.
Yani yapacak bir şey yok. Şey vardı, o ne oldu acaba?
Herkes alacağını aldı. Kim?
Ekrem'e seçim yasağı falan konuşuluyordu. Hepsi yalan oldu herhalde.
Evet ya. Ne oldu onlar?
Hiç bilmiyorum. Belki de hapiste şu an, hiç bilmiyorum. Gerçi olsa Twitter'da görürdüm de.
Hiç yok. Yok ya, görürdüm yani Twitter'da şeyde.
Yine bir yerlerde bir şeyler açıyor.
Instagram'da.
İşte şunu yaptık, bunu yaptık, bilmem ne yaptık diye.
Evet. Yapıyor adam. Yapsın yani.
Metroyu döşedik. Döşe.
Metro evet. İlerlemiş bayağı. Bazen şeyde Instagram'da falan şeylerini görüyorum, reklamlarını.
Neyse hocam, sana daha fazla siyaseti bulaştırmıyorum.
Evet, bulaşmayalım zaten, sen açtın.
Çünkü arada böyle tatlı sokacaksın, çıkaracaksın, tamam mı?
He, pardon. Benim ayarım yok siyaset konusunda.
İçeriye bırakmadan dışarıda. Anladın mı?
<laughs> Ayarım yok, biraz fazla kaçıyor. Sinirleniyorum o yüzden.
Sen Kenya ile ilgili konuşsak yine Kenya'nın İçişleri Bakanlığı gibi savunmaya başlıyorsun. Ben anlamıyorum yani.
<laughs> Çünkü böyle siyaset, evet.
Şimdi gelelim Barbie'ye. Sen Barbie'yi izleyecek misin?
İzlerim ama yani ne zaman izlerim onu bilmiyorum. Tabii ki izlerim.
HD Film Cehennemi. <laughs> Reklam almış gibiyim ben de sürekli.
<laughs> İzleriz ya.
HD Film Cehennemi. Selçuk Sports eskiden filmleri koyuyordu. Artık o da koymuyor.
Sen o şeyleri biliyorsun, o işleri.
IPTV'de de yok ya. Gerçi daha erken de.
Bir ara ayarlarsın sen onu, bir ara izleriz beraber.
Çözeriz ya. Dert değil. Ben çok merak ediyorum ya. 3 saat sanırım şey Nolan babanın yaptığı Oppenheimer.
Oppenheimer. Hmm. 3 saat miymiş? Ben saatlerine şey ya şeylerini görüyorum da hiç açıp böyle şeylerine bakmadım.
3 saat.
İşte review'lerine, şuna buna, kim ne demiş fazla hani şeye şaşırmıştım. Hani Barbie'nin ondan daha fazla şey yapmasına.
Valla geçen işte şeylere bakıyorum, review'lere bakıyordum işte. Çıkan, ha, az önce onu diyordum. Beğenmiyor çoğu. Ne bileyim işte çok diyalog var falan filan.
Hmm.
Zaten orada ya bir de filme ne izlemek için gittiğini bileceksin.
Evet.
Oppenheimer izliyorsun mesela, çünkü şeyi hype'ladılar. Atom bombası, atom bombası. İşte bunu yapmak için gerçek patlamalar yaptı falan filan. Bunu çok şey yaptılar, dile getirdiler.
Hmm.
O yüzden o beklentiye gidip işte görevimiz tehlikeyi izleyecek moduyla gidersen olmuyor.
Ya bir de zaten
Biraz böyle zaten adamın hayatını anlatıyor falan biraz, ona dikkat etmek lazım.
hı hı. Ya
Ama Nolan ne yapsa her türlü izlenir. Çünkü film yok abi, film çıkmıyor.
ne yapsa iyi yapar.
Bak bir de Tom Cruise yapıyor.
Ha,
Allah ikisinden razı olsun. Sylvester Stallone ve Arnold Schwarzenegger yapardı önceden.
evet.
Koskoca Hollywood'u iki adam yönetti derken beslediler bayağı yani.
<laughs> Yönetiyordu. Dönüyordu onların etrafında. Evet.
O ondan yarışıyordu, bu bundan yarışıyordu.
Hmm.
Kendileri de diyorlar. Şimdi çok iyi arkadaşlar.
Ya işte şey dediğin gibi zaten Beklentin yani herkesin beklentisi farklıdır yani bakış açısı yani.
Barbie'den ne bekleyeceksin abi mesela Barbie'den? Bir de Barbie için şey yapmışlar. Pembe gitme. Herkes pembe giyip gidelim kafasına girmişler.
Üf, pembe trendi falan.
Erkeğinden kadınına hepsi gitmiş.
İşte <laughs> demek ki dayı gibi.
Bir de Barbie kutusu. Aynen. Bir de Barbie kutusu koymuşlar. Herkes fotoğraf çektiriyor falan orada.
Ah, evet.
Bayağı sağlam marketingi var yani.
Yani iyi para.
Çok iyi pazarladılar.
İşte pazarlama çok önemli bazı şeylerde.
Zerre merak edilecek bir konusu yok Barbie'nin abi. Yani Barbie.
Niye?
Ne bekliyorsun? İşte saçma sapan.
Türkiye'nin Barbie'si kim sence o zaman? Türkiye eğer Türk bir oyuncu oynasaydı Barbie'de kim oynardı sence?
Güzel soru.
Evet. Düşün bakalım. Yani ben <laughs>
Muazzez Ersoy. <laughs> O da bir ara öyle takılıyordu. Kim olabilir Barbie? Yani Barbie'den kastı böyle 25'li yaşlarında falan oluyor.
Aysun Kayacı'yı falan mı?
20-25 yaş arası galiba.
Ya işte.
Çıtır ince, sarışın olacak.
Evet. Evet. Sarışın olacak illa ki.
Böyle bir kadın Türkiye'de var mı?
Bilmem. Oyuncularımız var bir sürü işte dizilerde ne bileyim.
Kim? Ben hiç aklıma hiç
<laughs> Sarışın kimse yok işte ben şeyi gördüm birkaç yerde gördüm. Aysun Kayacı olurdu falan.
Aysun Kayacı mı?
Aysun Kayacı mıydı neydi?
Ya dağdaki çobanla.
Bir miyiz diyen işte onu diyorlardı.
Tamam. Kim diyor oğlum bunu?
Bilmiyorum birkaç bilmiyorum ama
Kim bu yetkili kişi? Türkiye'nin Barbie'si kim? Sen söyle, ben bilmiyorum. Ben kadın, Türkiye'de kadın sanatçı, oyuncu diyeyim.
ben de
Sanatçı demeyeyim. Oyuncu kim var?
oyuncu. Ya ben zaten
Eskiden olsa Nevra Serezli <laughs> falan derdim yani.
ya şey ben de zaten çok isimlerde iyi değilim. Hani şey olarak biliyorum da bilmiyorum.
Ben bilmiyorum hiç. Bir tane kadın bile aklıma gelmiyor.
Hmm,
Benim oyuncu bilmiyorum Türkiye'de. Yani kim var ünlü? Sarışın yok ya abi.
Beren var.
Beren kim lan?
Beren Saatçi miydi? Beren Saatçi ama o hayır Beren soy ismi neydi ya?
Ercan Saatçi oğlum o. <laughs> Beren Saat.
Kenan Doğulu'nun karısı Beren neydi ya?
Beren Saat değil mi işte?
Saat miydi işte?
Aynen.
Saatçi dedim ben de Allah.
Dükkan açınca da Ercan Saatçi oluyor.
<laughs> Tamam. İşte doğru bir yolda ilerlemişim.
Hmm.
O vardı. Tuğba şey vardı neydi onun soy ismini bilmiyorum ama o kadını seviyorum.
Ünsal.
Renkli gözlü. Ünsal değil. Tuğba Ünsal da vardı. O, evet o sarışın ama.
Tuğba ikinci.
Yok.
Bilmiyorum diyorum yalnız hepsini tek tek sayıyorum.
<laughs> Hayır ya yok onlar değil.
Bilmiyorum.
Neyse ya bilmiyorum işte. Yani bir Barbie bulamadık mı?
Genç olsaydı Banu Alkan'ın gençliği olabilirdi. O gençliğinde bayağı bombaymış çünkü. Seda Sayan da fena değil.
Balık etli ama balık etli değil mi? Banu Alkan hep balık etliydi. O zaman da balık etliydi.
Abi Türk kadını eskiden hep balık etli beğenildiği için öyleydi yani. İnce yok.
Hmm. Önce.
Bilmiyorum. Bulamadık.
Evet.
Ken.
Demek ki bizim Ken Kıvanç <laughs> tabii ki de Kıvanç'ın üstüne kimse yok.
Ken kim olacak? Ken tabii ki aynen Kıvanç abi. Başka sarışın da yok.
Yani sarışın evet.
Kıvanç erkek abi.
Onca evet yani.
Harbiden yaratılmış yani özel. Photoshop, Allah Photoshop kullanmayı öğrenmiş ve başlamış onu yapmaya.
Ah bu demiş. <laughs> Aynen.
Aynen.
Acaba şey oğlu Kurt muydu ismi? Oğlu ona mı benzeyecek?
Aynen.
Kurt'tu değil mi oğlunun ismi?
Kurt. Evde bağırıyormuş. Atıl kurt, atıl kurt diye sürekli zaten.
<laughs> Atıl Kurt. Ha Cüneyt Arkın.
Adam nasıl bir milliyetçiyse kurt koymuş ve güzel isim.
Hmm.
Mesela
Kurt. Yabancı da oluyor Kurt hem. <laughs> Yani yabancı.
ya bana bakarsan Kürt derler çocuğa yani.
Ya.
İnşaatta çalışmaya başlıyor direkt çocuk böyle.
<laughs> Evet.
Adı Kürt olduğu için otomatikman. Başka yok bildiğim. Erkek yok.
Ya eskilerden olsa bir sürü <laughs> Kartal Tibet.
Peki Oppenheimer'ı Türkiye'de kim çekebilir <laughs> diyormuş. Yok ulan Ertan ne çekecek? Çekse 31 çeker ancak.
<laughs> Niye <laughs> bütün şey filmlerini Kartal Tibet çekiyordu?
Abi tamam da bok gibi yani.
Atıl Kurtu falan.
Bok gibi çünkü hepsi.
<laughs> Niye?
İyi bir yönetmen şey var işte.
Cüneyt Arkın'ın filmlerini falan.
Nuri
Nuri tamam Nuri işte.
Nuri değil, Nuri. <laughs> Nuri Bilge Ceylan.
Bilge Ceylan aynen.
Bir herif daha vardı.
Neyse bulamadık şeyimizi.
Asıl Türkiye'de
Ken'i bulduk da Barbie'yi bulamadık.
yani bir ara çok eski dönemde yabancı filmlerin süper kahramanların bile Türk versiyonları var.
Hmm.
Batman'in vardı. Batman diye hatta. İsmi de Batman. Star'da izlemiştim ya resmen böyle dedim bu ne abi? Vardır yani araştırsın herkes bulur.
Allah Allah.
Batman diye hatırlıyorum ismini.
Hmm.
Superman'in falan var. Yapılmış yani bayağı. Avengers tarzı filmler falan da var yani. Hepsi bok gibi.
Türklerin mi?
Evet abi çok eski.
Allah Allah. Hiç ben hiç görmedim.
Herkes bilemez.
Bakmak herkes bilmez.
Bak biliyorsun ben bir konu hakkında bir şeyi ortaya atıyorum.
Sineması
<laughs> İsimler farklı olabiliyor ama onun doğruluğu bir yerden sonra bulunuyor yani.
ona benzerlik vardır diyorsun.
Tabii tabii.
<laughs> Neydi onun adı? Ersun Kaneli miydi? Neydi şeyin Cem Yılmaz'ın şeysi neydi? <laughs> Ya hayır ya.
<laughs> Ersun Yanal. <laughs> Erşan Kuneri ya.
Erşan Kuneri. İşte onda da var ya.
Bu isimleri sallaman ne olacak ya?
<laughs> Hayır ben isimlerde çok iyi değilim. Bunu söylüyorum. Görsün.
Bunu herkes biliyor artık. Senin söylemene gerek yok yani. Seni gören yolda diyor ki bakın bunun isimler de iyi değil diye.
O yüzden kusura bakmasınlar.
Sonra herkes fake isim veriyor bize.
Evet, o yüzden kusura bakmasınlar.
O zaman da doğruyu söylüyorsun. Yani yanlış isim verilirse sana.
<laughs> Oluyor. İşte öylesin.
Erşan Kuneri ne alakaydı peki? Ne o ne?
Ya şey onda da bir bölümde Cem Yılmaz'ın şey var ya uçuyor bir başka gezegenden dünyaya geliyor falan orada evleniyor aşk oluyor falan.
Ha evet. Aynen. Ve Cem Yılmaz'ın eski karikatürlerinde falan da var. Eski karikatür kitabı vardı bende.
Ha.
Yani o zaman da ama işte Cem Yılmaz'ın karikatürlerinde de şöyle bir sorun var. Çok diyalog koyuyordu karikatürlerine. Yani çok böyle konuşma.
Hmm. Fazla şey oluyor o zaman. Yoruyor o zaman değil mi?
Filmlerinde de var mesela.
Hmm.
Çünkü abartıyor konuşmayı bazen.
He.
Çok konuşunca bir de kendi çok konuşuyor ya. Çok konuşmayı da seviyor. İşi gereği normal olarak. O bir yerden sonra onun da boku çıkıyor. Ama Cem Yılmaz tabii ki.
Hmm. Yani.
Cem Yılmaz mı Aydemir Akbaş mı? Aydemir Akbaş <laughs> tabii ki de yani.
Ben sana bir şey soracaktım ya.
Sen bana bir şey sorma.
Soracağım.
Havaalanında kıymayla yakalanan kadın ne diyor? Ha? Kıymayla yakalandı kadın.
Evet ya bir de diyor ki ya I'm from Istanbul mu diyor ne diyor ben I'm educated diyor.
Ne diyor? Ne bileyim.
<laughs> Üniversiteliyim falan diyor ya. <laughs> Yani bunun education yani ne alakası var yani köylü insanları burada niye eziyorsun yani o köylü insanların hepsi kıyma mı getiriyor?
Okuyorum ben ya. Abi kıymayla yakalanmış ya. Sen istersen orada Hilton'un sahibi ol, fark etmez ya.
Kıyma. Hayır kim olursan ol kıymayı getirmişsin bir de köylülere bok atıyorsun ya.
Vay be köylü Ahmet. Savun, savun lan köylünün hakkını.
<laughs> Savunacağım tabii ki ben de köylüyüm.
Hadi bakalım.
Köylülere laf yok.
Anlayacağınızı bilsem yüzünüze tükürürüm desene.
Münir Özkul.
Münir Özkul mu?
Kimdi? Ahmet'ti pardon o ya.
Oğlum Köylü Ahmet.
Tamam işte köylü Ahmet şeyin Hababam sınıfında.
Ha babam. Sana, sana, sana hepinize yazıklar olsun.
<laughs> Aynen.
O çocuklar okuyacak bir tane kitap bile bulamıyor.
Tamam. Biliyorum biliyorum.
Siz porno dergi yollama peşindesiniz.
<laughs> Evet ya.
Deyip Ahmet tuvalete gidip asılıyor yalnız. Oh bu dergiymiş. <laughs> Köylü Ahmet deyip geçmeyelim.
Neyse işte kadının yani çok şey bir de şeyde yayınladılar ya, dünya gördü yani BBC'nin falan böyle Instagram'da, Twitter'da her yerde böyle.
Aynen. Ya bir de çok ufak bir kıyma. Yani ne özelliği vardı onu orada götürüyordu. Yani çok böyle şey değil.
Yani çok azında da.
Alsan köfte yapsan yapamazsın.
Neden?
Anladın mı? Çok az yani.
Çocuğuma mı getiriyorum diyordu. Ne diyordu? Oğlum okuyormuş burada. Ona mı getiriyorum?
Ya hangi yalanı söylersen söyle.
Öyle bir şeyler diyordu. Yani
Kıyma fetişim vardı yani. Veyahut da kıyma rahatsızlığım vardı. Ben de erken kıyma alma sendromu vardı. Ne bileyim. Seks oyuncağı olarak kullanıyorum de. Her şeyi söyle.
of
Yani ne dersen de o saatten sonra sıçtın orada. Seni bir kere kameraya aldı.
yani şey hatalı evet. Yani şey bilmiyordum özür dilerim falan de.
Gittin.
Ne karıştırıyorsun üniversiteliyim <laughs> yok bilmem ne.
Ben çok güldüm ya kadını görünce. Üzüldüm desem yalan olur ama güldüm.
Ya
Bu bizim insanlarımızda var.
güldük ama
Bir de ben hatırlıyor musun? 3-4 ay önce <laughs> Türkiye'ye giden arkadaşlarımdan bana salam getirin demiştim. <laughs>
<laughs> getirseler onlar da o duruma düşecekler dedi.
Abi çok komik olmaz mıydı böyle elinde kocaman böyle baton salam duruyor.
<laughs> Ben üniversiteliyim.
<laughs> Sallıyor polis.
Buraya zaten girmesi yasak en şey ürün yani. Et ürünü, süt ürünü yani hiç gelmemesi gerekiyor.
Önce ete sonra süte.
Yani yasak. <laughs> Yasak.
Bilmiyorum işte ben de arkadaşlardan isteyince ulan dedim bunlar da yakalansaydı acayip komik olurdu yani.
<laughs>
Ve benim yüzümden yakalanacaklardı.
Sonra giriş yasağı.
Maret salam burada yok ya. Benim beğendiğim Macar salam burada yok.
Evet.
O yüzden Türkiye'den istemiştim. Bir de sucuk <laughs> istemiştim. Yani Türkiye'deki sucukla buradaki sucuk dünya kadar fark var.
Evet. Evet.
Belki kadın ama işte şey yok. Yani o kadar büyük bir miktar değil yakalandığı.
Yani işte miktarının bir önemi yok. Yani küçücük bir parça bile olsa getirmemesi lazım.
Ne acaba işte yani konuşmak lazım.
Ama yani bilmiyorum o tatile mi gelmiş, burada mı yaşıyordu bilmiyorum ki.
Burada değil mi o kadın? Londra'da.
Oğlum burada yaşıyor, onun yanına geldim falan diyordu herhalde.
Bilmem.
Öyle oğluna getirdim falan diye.
Kıymayla.
Belki yalan atıyordu bilmiyorum.
Ellerimle yoğurdum, ellerimle.
Yani ben üniversite okudum, cahil değilim, <laughs> köylü değilim falan diyordu yani.
Özel...
Zaten benim
Kıymayla yakalandın abi yani. <laughs> İstersen 4 tane üniversite bitir.
yani hayır onu o kadar getirmişsin yani.
Vizyonsuzluk. Belki bizi dinleyicimiz falan da çok da yüklenmeyelim. Biraz daha fazla <laughs> yüklenelim hatta.
Ya dinleyicimiz olabilir olsun da yani.
Allah helal olsun. Ya çok ufak bir kıyma için gerek yoktu ama deseydi ki hani şöyle bir karton, bir karton değil de bir kutu şey var ya böyle 6-7 tane falan sığıyor içine.
Bu
Kutu işte de sucuk falan getirsen okey derdim.
ha.
Ya da ne bileyim 2-3 kilo kıymayla yakalansan daha mantıklı bir yakalanma olurdu.
Çok büyük bir şey de görünmüyordu evet dediğin gibi.
Ufaktı yani.
Yani.
Yani orada gözüken belki içerisi komple etti, bilmiyorum. Belki kocasını kesti kıyma yaptı. Hiçbir şey takılmaz bu diye aldı gidiyordu.
<laughs>
Bilemezsin yani.
Bilemeyiz ne olduğunu da amacı neydi yani.
Kadınlar artık çıldırıp kocalarını doğramaya başlıyorlar. Yeter ulan artık bu ya.
Dikkat ol.
Dikkat ol.
<laughs> Dikkatli ol. Ayağına dikkat et diyecektim.
Aynen.
<laughs> Arkadan o geldi.
Bir an çünkü kafanda yaşadın değil mi? Kestin öyle.
Evet.
<laughs>
Seni böyle dedim, dedim acaba neyle kessem falan. Ayağını denk al yani.
Bir şey diyemiyorum. Son zamanlarda bir de biliyorsun Disney Plus'ın yaptığı terbiyesizlikler var.
Evet.
Disney Plus üyeliğinizi iptal ettiniz mi? Çabuk söyleyin.
Üyeliğim yoktu ve olmayacak bundan sonra. Asla böyle bir şey.
Ulan ben az önce Disney Plus'tan Galaksinin Koruyucuları'nı izledim.
Benim Disney üyeliğim yok. Onlara para vermiyorum.
Evet.
Ve böyle bir pislik yaptıkları için
Cemre arkadaşımın üyeliğini kullanıyorum. <laughs> Cemre çok büyük bir Atatürk düşmanısın.
Cemre'cim teşekkür ederiz.
<laughs> Hala üyeliği iptal etmemişsin.
Üyeliğini iptal ediyorsun hemen.
Konu Atatürk dizisinin iptal olması biliyorsun. Ve Türk içerikleri kaldırılmış sanırım.
Evet. Evet.
Türk içerikleri falan da kaldırılınca işte insanlar bir tepki gösterdi Atatürk dizisinin iptal olmasından dolayı. Yine Disney Plus CHP'nin yapamadığını yaptı.
Ne yaptı?
Herkesi <laughs> birleştirdi.
<laughs> Evet.
Yine kimsenin ummadığı anda bir birlik beraberlik oluştu.
Hakim oldu.
Çünkü dünyanın en büyük olayı Disney Plus biliyorsun. Yani ülkenin anası ağlıyor ama Disney Plus'ın iptal edilmesi üyeliklerin daha mantıklı biliyorsun.
Evet, şu anda öyle. Hı hı. Evet.
Şimdi o kampanya vardı. Üyeliğini iptal et falan diye.
Hı hı.
Hatta şeyleri tekliyorlar Twitter'da. İşte Şahan'ı, Atay'ı.
Hı. Hani niye sesiniz çıkmıyor? Tarkan'ı falan da şey yapmışlardı Atatürkçüler niye sesiniz çıkmıyor falan diye.
Evet.
Onları gördüm de ben şeyi anlamadım. Onun çünkü şeyini okumadım. İçeriğini okumadım. Niye yayınlamamışlar?
Ermeniler imza kampanyası başlatıyorlar.
Ha karşı mı?
Ermeniler.
O yüzden bizimkiler de o zaman haklı yani.
Evet, yapılmasın diye.
Üyelik şeyi şunu bunu iptal etsinler diye.
Haklı da abi yani. Haklı ne ya? Haklı da <laughs> üyeliğini iptal ettirsen ne? Oğlum Disney Plus senin yani taşandaki kıl falan Türkiye yani. Türkiye'deki üyeler.
Niye 80 milyon?
Dünyanın en büyük firmalarından biri.
Tamam da 80 milyon insan var.
Aynen 80 milyon hepsinde Disney Plus var.
Hepsinin yok ama eminim yani çoktur.
Kaç kişi var? 1 milyon çık. Ne 1 milyon ya?
Kaç öyle mi diyorsun?
500 bin çıkmaz. Abi ne olacak?
Araştırdın mı?
Nasıl?
Araştıralım diğer bölüme de bakalım kaç milyon insanın ya da kaç senin dediğine göre 500 bin diyorsun.
500 bin yoktur bile diyorum yani.
Disney yoktur diyorsun. Hı. Bence vardır ya.
Sen nasıl vardır ya?
Gerçi Türkiye'de ekonomik krizde insanlar Disney'e mi para versin? Onlar da haklı. Ona da bir şey diyemeyeceğim şimdi yani. Disney, Disney. Ayağını denk al.
Ha, 2 milyon üyesi varmış.
Bak dedim yani.
Yılbaşına kadar 3 milyona geçmesi bekliyormuş. Derken Atatürk darbeyi koydu.
Ama derken düşme.
100 bine kadar düşer şimdi. Abi hiçbir şey düşmeyecek ya. Yalandan şov yapıyor herkes. Ben bu ülkenin şeylerini çok iyi biliyorum artık.
Ya işte
İşte bir yerde bir tepki olur Eurovision'da işte bilmem neyi iptal edin. İşte futbolda Digiturk'ü Lig TV iptal edin. Kimse iptal etmiyor, izlenmeye devam ediyor abi. Yani bu bir de sen Twitter'dan <laughs> Disney'i mi çökerteceksin oğlum ya?
Ya ama yani onun
Artık nerede, sene kaç? Portakal kesiyorlardı bir ara, Hollanda artistik yapmış ülkeye.
<laughs> evet ya abi.
Adam sinirlenmiş portakal kesiyor. Dolar yakıldı.
Ya.
Adam o yaktığı dolarları şu an nasıl ağlıyordur evde?
Evet doğru. Yani işte gerizekalılık. Yani protesto etmek istiyorsan et, tamam şey var. Ama yani bazı şeyler zaten saçma.
Devlet el koydu herhalde işe. Konuşulacak konuşulacak falan diyordu.
Hmm. O zaman yattı zaten.
Abi şöyle olması lazım.
Fox'ta yayınlanacak diyorlar falan.
Fox'ta yayınlanacakmış da bir de sinemaya girecekmiş falan filan. Yani o artık sıçtık sıvayalım modu. Onu geçiyorum da.
Hmm.
Hükümetten işte artık bu işlere kim bakıyorsa
Kimse de bakmıyordur şu anda.
ya vardır dijital dijital bilmem nelerle ilgili bir bakan vardır yani. Böyle çok boş işlere aynen bir yerden bir maaş bağlanmıştır.
Bilmem ne bakanı. Onun da 5-10 tane <laughs> yardımcısı vardır.
Tabii tabii.
5 maaş alan.
Akrabaları çalışıyordur.
Yani.
Yani o gidecek konuşacak kardeş niye sen bunu iptal ettin diziyi? Ki Atatürk için pek de gideceklerini sanmıyorum ama gidebilirler de. Gidip konuşacak diyecek ki neden? Ne oldu? Onlar da işte Ermeni Mermeni muhabbetini anlatırlarsa kardeşim o zaman siz burada bu şeyi açmayın.
Ermeni. Yani.
Bu toprakta diye rest çekmeleri lazım bence.
Yani ama kimse de yapmaz onu.
Göt yok yani. Bir de Disney Plus seninle uğraşmaz harbiden çeker gider yani.
Hmm.
Ki zaten kaldırmış içerikleri.
Giderse.
Ya madem o zaman gelmeyecektin abi.
Yani giderse gitsin onlar da ne yapsınlar.
Değil mi sana ne? <laughs>
Yani. <laughs>
Bilmiyorum yani değişik değişik işler. Çok da sikimde ya benim umurumda da değil de.
Evet çok iyi.
Ama eğer burada işte Ermenilerin gazıyla bu işi yaptılarsa ayıp.
Evet o yanlış. Çünkü yani
O zaman bizim hiçbir film izlemememiz lazım. Her şeye Twitter'da kampanya başlatılması lazım. Ki bizim insanımız biliyorsun her şeyi sever.
o
Bir ara işte Fenerbahçe Başkanı oldu diye Ali Koç'u firmalarını boykot etmeye kalktılar da siz kimsiniz oğlum?
evet evet. Evet. Protesto. Ya
Bütün her şeyiniz onların yani. Yediğin süt, işte içtiğin sütten, yediğin etten hepsi bunun elinden geçiyor.
ya işte her şeyin tamam yani insanların özgür protesto şey etme hakkı falan da bazı şeylerin zaten artık şeyi yok yani. Ona yok de, buna yok de, ona var, bilmem ne olmuş, o böyle olmuş. Yani her şeyin bir karşı çıkıyor. Tamam da herkes
Ulan bir dünya problem var. Onlarla uğraşsınlar ya.
yani bir sürü şey var. İnsanlar ne bileyim ya ne diyelim.
Ne diyelim?
Yani <laughs> Disney al bu <laughs> Disney şeylerini al da git.
Ayağına denk al. Abi sanatçılara kızıyorlar, boşa kızıyorlar. Adam yani parasıyla iş yapmış.
Hiç.
Neden kendi ekmeğini etsin? Ya atıyorum şimdi sektörün komple bitip de çünkü Disney o kadar büyük bir firma.
Hı hı.
Bütün işte Netflix yarın kapanmayacağı ne malum.
Yani
Türkiye'de başka bir şey yok ki. İşte Exxen Mexen var ama Exxen'de zaten içerik yok biliyorsun yani bir şey yok.
yani yani çok fazla bir şey yok yani.
Hiçbir şey yok yani çok bir şey. Eğer Acun bizi dinliyorsa alsın bizim mesela program yapalım.
Bu-
Aynı bu konuştuğumuz şekilde.
Evet biraz.
Baksın yoluna kardeşim. Aynen yurt dışında.
<laughs> Evet.
<laughs>
Biz içeriği geliştiririz. Acun abi sesimizi duyuyorsan buradan. <laughs> Duyuralım bir şekilde Acun abiye sesimizi.
Bir de Acun'la çalışan herkes ona abi çekiyor ya. İşte yaşı ondan kat kat büyük olan adam bile abi diyor.
Abi diyor. Çünkü abilik var bir.
O kadar para var ki herifte.
<laughs> Evet.
İkinci kulübü de aldı değil mi şimdi? Eren.
Evet ya. Acun abi bizi de al yanına. <laughs> Kanatlarının altına. Çünkü Acun'un eli de değdiği insanlar böyle parlıyor bence.
Şey mi? Mübarek mi? <laughs> Ben geçenlerde bir tane şey ölmüştü değil mi ya?
Böyle bir mübareklik var adamda. Kim ölmüş?
Bu şey liderlerinden biri. Cemaat, tarikat liderlerinden biri.
Ha evet ya.
Sonra üçe bölündüler.
Vallahi kaça bölünürlerse bölünsünler. Bölüne bölüne bitsinler artık.
Ondan sonra şeyi açıkladılar. <laughs> Daha önce <laughs> affedilen günahlar geçersiz kaldı diye.
<laughs> Allah Allah.
Abi böyle bir şey var mı ya? Bu böyle mi yani?
İşte kendi aralarında.
Bu böyle mi yürüyor yani?
<laughs> Vallahi nasıl yürütüyorlar kim bilir.
Canı sıkıldı, günahlar iptal hocam. Paralar tekrar geri gelecek.
Yani işte para almak için biz günahları sileceğiz. İşte hepsinin eli peygamberin bilmem neyin bilmem şunun bunun eli hepsine değmiş. Ondan sonra onlar günahları yazıp çiziyormuş. Çok saçma bir sistem dönüyor ya. <laughs> Bir de hala bu şeyin.
Para, para abi para işte.
Evet, bir de insanlar hala bunu yiyor ve hala o şeylerin içinde, cemaatlerin içinde yaşıyorlar hala ya.
Oğlum dünyanın en büyük illüzyonu zaten bu.
Yani doğru söylüyorsun.
Hristiyanında da böyle, Müslümanında da böyle, Yahudisinde de böyle, Kürdünde de böyle, Lazında da böyle.
Evet, bütün din şeyleri. Aynen.
Herkes de böyle yani.
Böyle.
Herkesin kandırılacak bir şey var yani.
Evet, evet.
İşte diyor birine diyor kendi özgürlüğümüz için diyor bilmem ne yapalım.
Doğru söylüyorsun.
O işte bilmem ne için onu anlatıyor.
Hı, onu yapalım.
Bu bunu anlatıyor. Herkes bir yerde kanacak yani. Toprağa gittin, seni kimse siklemiyor. Oldu bitti yani.
<laughs> Hocayı gömdüler ama tahta hangisi oturacak? Oğlum varmış 3 tane. <laughs> Onun hangisi?
Var oturdular da onlar da anlaşamadılar herhalde ya.
İşte öyle oluyor zaten.
Karıştı yani orada. Netflix buraya da bir el atması lazım.
El atsın bu Nurcu efendilerin. En iyisi kimdi biliyor musun? Benim favorim. Adnan. Adnan Oktar mıydı? Oktar mıydı? Neydi onun?
Oğlum o da 6500 yıl falan <laughs> ceza aldı galiba.
En iyi, <laughs> en iyi hoca oydu.
500 bin mi? Kaç yıl ceza yedi o?
Ya işte 500 yıl mı kaç yıl bilmiyorum da.
500 yıl mı? 6000 mi? 6000 ne lan amına koyayım?
Kedicikleriyle çok iyi değil miydi adam ya? <laughs> Nasıl dans ediyordu? Maşallah maşallah çok yakışıklı hocam. Nurlar yüzünde nur falan.
Ya işte bir bu tarafı böyle diyor, bir bu tarafı böyle diyor. Yani onlar da kafalarına göre takılıyorlar. Sonra işte ben dinle ilgili bir yorum yapsam tövbe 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 tövbe. Ulan biri karı oynatıyor televizyonda. <laughs> Diğeri de karıyı kesmeye kalkıyor. Yani siz o zaman hiçbir şey çıkartmıyorsunuz. Karı dedim ama kusura bakmayın da.
Evet, ağzımızı toplayalım bu programda kadınlara ya da erkeklere herhangi bir...
Hayır onların şeyinden, bakış açısından konuşuyorum.
Evet.
Ben sana yoksa hiç de hiç ağzımda karı lafı çıktı mı?
Çıkmaz.
Ha.
Çıkmasın da.
Ne haber lan falan <laughs> derim yani Max.
<laughs>